Söyle. En yüksek sesimizle.
Gün bir sonmuş gibi benimle kal, senden yoksunmuş gibi hala, yarından korkmuş gibi içimde kal. Zaten yok ki derdim bir başka. Bugün bir sonmuş gibi benimle kal, senden yoksunmuş gibi hala, yarından korkmuş gibi içimde kal. Zaten yok ki derdim bir başka. Bugün bir sonmuş gibi benimle kal, senden yoksunmuş gibi hala, yarından korkmuş gibi içimde kal. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi arkadaşlar? Her şey yolunda mı görüşmeyeli? Nasılsınız? Ya, he. Oo, neler hazırlamışsınız böyle, çok tatlısınız. Haydi arkadaşlar beraber. Koklamı yazar, açımı yazar, üstümü çiziliyorsan beraber. Koklamı yazar, açımı yazar, üstümü çiziliyorsan.
Bilge Hanım bu güzel grubumuza şu anda çiçek takdiminde bulunacak. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz efendim. Ağzınıza sağlık. İyi ki bizimlesiniz. Merhaba, iyi akşamlar. Hepinize Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in selam ve sevgilerini getirdim sizlere ve siz değerli Tarsuslu sevgili vatandaşlarımıza. Bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Tarsus Festivalimizde sizlerle bir arada olmaktan ve tabii ki sevgili Madrigal grubuyla bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Beraberce dolu dolu nefis bir festival yaşayalım istiyoruz. Çünkü bu güzel festivali siz değerli Tarsuslu vatandaşlarımız için yapıyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gelecek yıl dördüncü Uluslararası Tarsus Festivali'nde görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar, hoşça kalın.
Selfie'ye lütfen sizler de dahil olun. Bütün Tarsus kaldırsın ellerini. Muhteşem gözüküyorsunuz. Hemen bir saniye daha bekleyeceğiz. Bir saniye daha bekleyelim, hemen alsın arkadaşlarımız görüntüyü. Haydi Tarsus, kaldır elleri. Ufak ufak sallıyorsunuz bize doğru. Ve Madrigal'le beraber eğlenmeye devam ediyoruz. Teşekkürler.
Çok güzel geçiyor, çok eğlenceli, çok dinamik. Çok güzeldi, tam böyle öğrencilere ve gençlere hitaben. Daha çok fazla olması, biz gençlere özellikle daha hitaben olmasını çok isteriz. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun.
Çok eğlenceli geçiyor, çok güzel. Ee, çok sevindik. Ne zamandır konser olmuyordu. Vahap Seçer'e te- çok teşekkür ederiz konser için. Çok seviyorum. Daha fazla olursa çok çok sevinebilirim. Çünkü arkadaşlarımızla geliyoruz, o kadar eğlenceli vakit geçiriyoruz ki. Ee, gösteri olmuştu, dans etkinlikleri falan oluyor. Onlar da çok güzel, çok eğlenceli.
Çok iyi geçiyor valla. Yani şu an yeni geldim. Fazla bir yere, bir yere gidemedim bura hariç. Yani güzel gitmeye çalışacağım inşallah.
Biz daha fazla istiyoruz ya, böyle gençler eğlensin istiyoruz.
Mükmemmel geçiyor. Yani yıllardır bu anı bekliyordum.
Beni
Mükemmel.
Harika. Daha ne olsun?
Ee, çok güzel geçiyor. Tüm etkinlikler çok güzeldi. Özellikle konser. Şu an burada bulunduğum için çok mutluyum. Elbette biz gençler için yani özellikle Tarsus'ta olması çok güzel olur. Gerçekten çok isteriz. Cumhuriyetimizin yıl dönümü kutlu olsun.